Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber eğer ocaktaki çakmak çalışmıyorsa ne yapabilirim hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar bunun sebebi şu bölümdeki o mekanizmaya sıvı girmiş olabilir arkadaşlar. Bunun için şu şekilde size göstereyim. Şurada arkadaşlar şu şekilde bastırdığımız zaman normalde şuradaki o yerden elektrik gelmesi gerekiyor ya da elektrik atması gerekiyor. Ocak bu şekilde yanıyor arkadaşlar. Eğer diyelim ki arkadaşlar şu şekilde biz ocağın başlığını kaldırıyoruz ve elimizdeki arkadaşlar bir fön makinesiyle bunu kurutmamız gerekiyor arkadaşlar. Sıcak moda alıyorum ve şu şekilde arkadaşlar çalıştırmaya başlıyorum. Şu şekilde elektriği kontrol edelim. Şöyle arkadaşlar. Bunu gördüğünüz gibi zaten sıvının çıktığını görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi hafiften böyle sıvı var. İçine şu şekilde kurutuyoruz arkadaşlar. Sıcak modda. Şu anda sıcak tutuyor. Ya da şu ucundaki o şeyi de kurutabiliriz arkadaşlar. Ondan da yapar. Bu şekildeki o içindeki o sıvıyı buharlaştırıyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle bir deneme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi eğer sıvı almasına göre arkadaşlar gördüğünüz gibi farklılık gösterebilir. Bendeki sıvı çok fazla değilmiş demek ki, buharlaştı. Tekrardan arkadaşlar aynı şekilde bu şeyi takıyoruz. Gördüğünüz gibi çakmaklığımız eğer çalışmıyorsa arkadaşlar büyük ihtimalle sıvı girmiştir içine, o bölüme. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Eğer arkadaşlar çakmaklığınız bozulmuşsa ne yapabilirim hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.